Düzce'de yaşayan Melahat Akdemir, geçirdiği iş kazası sonrası tekerlekli sandalyeye mahkum kalan eşine yirmi altı yıldır gözü gibi bakıyor. Hayatını adadığı yol arkadaşını bir an olsun yalnız bırakmayan Akdemir, hem sevgisiyle hem de fedakarlığıyla takdir topluyor.
Ee, biz yirmi altı yirmi yedi yıl evliyiz. Öncesi de var, dokuz senede sevdalık var. Evet, biz evlendik. dört aylık evliyken ben yüksekten düşme sonucu omurga kemiğimi kırdım. T on iki kemiğimi kırdım. Ee, işte yirmi altı seneden beri de aynı şekilde özürlüyüm. Allah razı olsun, eşim var. Yani özürümü o kapatıyor.
yirmi altı yıldır eşinin tüm ihtiyaçlarını tek başına karşılayan Melihat Akdemir her gün onu kucağında taşıyor, dışarıya çıkacağı zaman engelli aracına bindiriyor. Hayatını adadığı engelli eşine adeta bir bebek gibi bakıyor.
Kavgalarımızı veyahut da işte tartışmalarımızı sadece bir gece sürer. Ondan sonra daha sürmez yani. Sabahleyin yine aynı.
Eşinin her türlü ihtiyacını karşılayan Melihat Akdemir onu çok sevdiğini ve hiç zorluk yaşamadığını söylüyor.
Ben seviyorum. Her şekilde seviyorum yani. Ba- Eşim olmasından da memnunum. Eşimi de çok seviyorum. O yüzden yani zor gelmiyor bana.
Ben otuz altı sene, toplamda otuz altı senemiz bizim. yirmi yedi senede benim engellilik hayatım var. Yani ben akşam yatıp sabah kalktığım zaman eşimin yanında olmayacağını düşünemiyorum. Sorunlarını o yastığa baş koydukları an çözsünler. Sabaha da bir şey bırakmasınlar yani. Dünya bu. Kimin ne olacağı, ne zaman, ne şekilde yaşantısını süreceği belli değil. O şekilde bir tavsiyede bulunabilirim yani.
Gerçek evlilik birbirine e, sır olmayacak yani. Birbirine her şeyini paylaşabilecek. Sonradan bir şeyler çıktığı zaman ayrılıklar, her şey çoğaldı. Allah'ım herkese bizim yaşantımız gibi, yani mutluluğumuz gibi mutluluk versin.
Hayatını adadığı engelli eşine büyük bir sevgiyle bağlı olan Melihat Akdemir, bizim aşkımız da efsane aşklardan bir tanesi diyor.
Leyla ile Mecnun, Kerem'le Aslı, Cengiz'le Melahat. Gerisi boş. Aşk budur. Sevgi budur. Hadi. Hadi.